Benim çocukluğum nerede anne? Hı? Onu bulsam, oturtsam karşıma. Desem ki lan çocuk, geçecek, üzülme. Desem, keşke desem.
Konuşma vakti bir kenara yaz bu bildiğim sadakat esiri mahkumun sihirli evi. Şu dakika kalbim evrim eşiğinde zoraki devrim. Nizami şekilde sırada tüm neferleri beynimin. Demin kesildi yüreğim acele çıktım inkazdan. Savunma yok yanımda ordumda çatlaklar. Yakamda kan var yakında başlar intiharlar. Bunalım hayli yüksek öldüğümde arkadaşlar. Sevdiğin keşiş göğüt olur gelince diş. Yılıştı yıllar ağladığın anda sar geri. Tak maskeni karanlıksa meskenin. Unut sabahı bütün hayaller durdukça renklidir. Sardı dört bir yandan bileklerimi kelepçe oluyor. Ayrılık kağıttan yastığımda yaş var. Başını taşa koyarlar ahla zengin olanlar. Korkma kanka darda kaldığında gel bu morga. Hikayeler seni aldatır, sildiklerin ağlatır, gördüklerin anlatır, yalanı gözlerini kapatman gerekir hüsran. Hikayeler seni aldatır, sildiklerin ağlatır, gördüklerin anlatır, yalanı gözlerini kapatman gerekir hüsran. Mutlu kal, bulutlu hava kuruntu karadır ayrılık. Suratının aksi gölge asi sana yazık. Kalemle buluştuğumda ellerim vasıfsız. Çünkü her şey geçtiğin için bir toprak için hazırdır. Yalnız kalmak olsun istediğin uzaya mahkum edelim. Bıraktığında kurudu yüzü çekildi suları derenin. Yanakların kızardı yarın nedir ki derdin. Hararet bastı evimi yaydım ateşi vaktidir. İyiliklerinde söylemekten utandığın şeyler var. Bilincim uykudayken duyuldu şeytanlar. Kokar mı reyhanlar, eskisi kadar zavallısın. Tarafsızım fakat bu kez yokum kumarda. Tapındığın her kadın çakıldı yüzünün üstü lekeye. Cenabet kaldı verdiğin yeminle girdin deliye. Kendi ruh halimle karar verdik işte delege. Yarına gebe bugünle dün sevişmek. Hikayeler seni aldatır, sildiklerini ağlatır, gördüklerini anlatır, yalanı gözlerini kapatman gerekir hüsran. Hikayeler seni aldatır, sildiklerini ağlatır, gördüklerini anlatır, yalanı gözlerini kapatman gerekir hüsran.